Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda tam ölçülü ve inanılmaz lezzetli hem de çok kolay bir cheesecake yapıyorum. Vişneli cheesecake. Üzerindeki sosu ise çok lezzetli ve çok özel bir sos. Nasıl yaptığımı hadi gelin hep beraber izleyelim. Cheesecake'imizin arkadaşlar öncelikle tabanını yapmaktan başlıyorum. Şöyle bir paket kadar petibör bisküvim var. Onu iyice un kıvamına gelene kadar rondodan böyle çektim. Hiç pütür kalmayana kadar. Üzerine yüz gram kadar tereyağı ısıttım. Birlikte birbirini tutana kadar karıştırıyorum. Şöyle on sekiz santim çapında bir cheesecake kalıbım var, kelepçeli kalıbım var arkadaşlar. Onun her tarafını fırın kağıdıyla güzelce kapladım. Kenar duvarlarını da kapladım ki cheesecake'imiz yanmasın ve yapışmasın diye. Hazırlamış olduğum tabanı döküyorum. Ve döktükten sonra bir kaşık yardımıyla tabanda sabitleyeceğim. Eşit bir şekilde sabitlemek istediğim için de bardağın tersiyle iyice bastırıyorum. Tabanımız hazır arkadaşlar. Şöyle bir kenara alıyorum. Tabanım dinlene dursun. Ben de üst dolgusunu yapacağım. Üst dolgusu için beş yüz gram kadar taze peynirim var. Eğer evinizde labneniz varsa labne de kullanabilirsiniz. Ben sek taze peynir kullanıyorum ve tadı çok güzel oluyor. Gerçekten cheesecake'e çok yakışıyor. Şöyle yarım su bardağı kadar da toz şeker ekliyorum. Şeker ve peynir iyice karışana kadar güzelce çırpıyorum. Peynir ve şekeri iyice çırptım. Şimdi iki adet yumurtam var arkadaşlar. Şöyle teker teker yumurtalarımı ekleyeceğim ve çırpmaya devam edeceğim. Yumurtalarımı da çırptıktan sonra son olarak arkadaşlar bir paket kremam var. Bir paketin tamamını, yani iki yüz milim kadar olanını böyle tamamını döküyorum. Kremalarınızı şöyle benim gibi kenar köşelerden açtığınız zaman hiçbir şekilde boşa gitmiyor. Tamamını da, e, kullanmış oluyorsunuz. Kremadan sonra üç yemek kaşığı unum var. Unumu ekliyorum. Ve bir paket kadar da vanilyam var. Vanilyamı da ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum arkadaşlar.
Cheesecake'imin peynirli kısmını da hazırladım arkadaşlar. Şöyle size kıvamını da göstermek istiyorum. Oldukça akışkan bir kıvamı oluyor. Şimdi artık kalıbıma dökebilirim. Kalıbımın böyle alt kısmını da şöyle size göstermek istiyorum. Alüminyum folyo ile kapladım. Çünkü su dolu bir kabın içerisinde pişireceğim. Ya e, fırın tepsinizin içerisine su koyabilirsiniz. Üzerine bu kalıbı oturtabilirsiniz. Ya da bir e, borcam kullanabilirsiniz. Yuvarlak veya kare büyük borcamlardan. Onların içerisine su doldurup onun içerisine oturtup da pişirebilirsiniz. İçine su almasın diye alüminyum folyo ile kapladım her tarafını. Fırınımı önceden ısıtmıştım arkadaşlar. yüz altmış derecede alt üst ayar şekilde. Yaklaşık altmış altmış beş dakika kadar pişireceğim. Ve fırının içerisinde soğutarak getireceğim. Cheesecake'imiz şimdi fırında pişiyor arkadaşlar. Biz de harika bir e, sosumuz var. Bunu hazırlamak istiyorum. Şöyle bir su bardağı kadar donmuş vişnem var. Vişnemi böyle mutfak robotuma alıyorum. Üzerine üç yemek kaşığı toz şeker ekleyeceğim. Ve bir yemek kaşığı kadar da buğday nişastası ekleyip güzelce robottan geçireceğim. Evet, robottan geçirdim. Bayağı krema kıvamına geldi. Üzerine şöyle yarım su bardağı kadar su ekliyorum. Ve bir daha robottan geçirip iyice karıştıracağım. Şimdi bir tencereye döküp ocağa alacağım. Ve ocakta böyle kıvam alıncaya kadar, puding gibi olana kadar pişireceğim. Ve arkadaşlar vişneli sosumu size şöyle göstermek istiyorum. Bayağı puding kıvamına geldi. Şimdi artık onu soğumaya bırakacağım. Soğudukça kıvamı biraz daha katılaşacak. Ve başka aşaması daha var. Daha sonra kıvamını açacağız. Ondan sonra sosumuz cheesecake'imizle buluşmaya hazır olacak. Yapmış olduğumuz vişneli sosumuz arkadaşlar böyle pelte gibi oldu soğuduğu zaman. Şimdi bunu bu şekilde süremem. O nedenle birazcık daha açmam gerekiyor. Üzerine şöyle bir yemek kaşığı kadar, ortalama bir yemek kaşığı kadar krema ekliyorum. Gerekirse biraz daha ekleyeceğim. Ve birlikte açılana kadar bu peltem çırpacağım.
Evet, sosum böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı güzel bir krema kıvamına geldi. Dilerseniz süsleme yapmak isterseniz krema e, sıkma torbasına koyup o şekilde sıkabilirsiniz. E, ya da direkt olarak e, cheesecake'inizin üzerine de sürebilirsiniz. Evet, cheesecake'imi de e, oda sıcaklığına getirdim. Oda sıcaklığına getirme işlemini arkadaşlar fırının içerisinde yapıyorum. Fırının e, kapağı yarı açık bir şekilde piştikten sonra yarı açık bir şekilde bırakıyorum. Çünkü bir kereden çıkarırsam cheesecake'im çöker. Bunu da istemediğim için böyle yavaş yavaş soğumasına izin verdim. Daha sonrasında dışarıda beklettim şöyle bir yarım saat. Şu anda tam oda sıcaklığında, artık üzerine sosunu da ekleyebilirim, süsleyebilirim. Ama e, cheesecake'in tam güzel bir kıvama gelmesini istiyorsanız bir gece mutlaka bekletip o şekilde e, tüketmenizi tavsiye ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, ben cheesecake'imi bu şekilde süsledim. Gerçekten görüntüsü de, dokusu da, rengi de muhteşem oldu. Ee, eğer vişneli bir cheesecake yapmak istiyorsanız bu özel sosumu da deneyebilirsiniz ve bana yorumlarda da bildirirseniz çok çok mutlu olurum. Bugünkü tarifim bu şekildeydi. Eğer tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.